Pire tedavisinde elbette süratli etki eden ürünlerin tercihi son derece önemli. Çünkü ne kadar önce kurtarabilirsek bu çocukları pirelerden, çocuklar o kadar kısa sürede iyileşecekler. Hasta sahibi o kadar çabuk mutlu olacak. Biz de kendimizi aslında o kadar çabuk iyi hissedeceğiz. Süratli etki için çoğunlukla oral kullanım tercih ediliyor. Pire ve keneleri öldüren en son sınıf izoksazolinler. Ki bu arada sadece süratli etki değil, elbette siklüsün tam olarak kırılması da son derece önemli. Yani etki süresi de son derece önemli. İzoksazolinlerin 4 grubu var. Bu 4 grubun aslında birbirine yakın etkileri olsa da bunlar farklı moleküller ve bu anlamda etki süreleri ve etkinin başlangıç zamanı da birbirinden kesinlikle farklı. Ben diyorum ki kısa sürede etki eden ve etkisini uzun süre devam ettiren bir molekülü tercih edersek hem bizim için hem o pireli çocuklar için hem de hasta sahipleri için daha doğru hareket etmiş oluruz.